Uy.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne çeksem ne çeksem diye düşündüm. Clash Royale çekeceğim. Çok farklı şeyler çekiyorum. Ama yakında bilgisayarımda da bir kanalım olacak. Hiç şüpheniz kalmasın. Güzel videolar çekeceğim. Mafia iki çekebilirim. G T A dört olursa Call of Duty Black Ops, Call of Duty dört.
Biraz sessiz olur musun? Bizim samuray.
Evet, başladım şu anda. Benim kartlarım öyle pis güçlü ki. Aa, sizi geçemezsem bile güçlü. Pekkan'ın oyun yanındayım. Böyle sandık açalım. O domuz birincisi çıktı. Var ya bana şey, gördüğünüz gibi efsane bir kart çıktı.
Oyun var mı?
Nereden çıktı diyorsanız ücretsiz sandıktan çıktı. Ama ücretsiz sandıktan prens çıktı. Ücretsiz sandıktan cadı çıktı. Ballıyım ben ücretsiz sandıktan. Olmasını isterim. Görüyorsunuz dev iskeletim şey şeyden çıktı. Pekka çıkmadı ya. Pekka'nın çıkmasını çok istiyorum. Görüyorsunuz Efe King altmış bir Kuru Bey'e saldırdı. Kuru Bey.
Ya.
Ben Mustafa Kuru Mustafa Kuru diyordum ama kanalın ismini değiştirdi. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Kanka seninkini izliyorum. Ama kanka ya beni rezil etme.
şey e, Hayalet Simit olarak değiştirdi.
Ya ne yapalım artık yenildik ama bir dahakine yeneceğim, merak etme.
Yendim Kuru Bey. Bakın bunda üç yıldız aldım, bunda şey aldım, tek yıldız. Tek yıldız zorladı beni.
Kanka senin şeyini beğendim.
Herkes zorladı.
Bir ben. Ben yok mu lan? Hah beğendim.
Ben de beğeneceğim ama pilim yok. Adı ne onun?
Kanka sen benimkini de beğenirsin. Şey, Clash of Clans falan oynuyorum. Eşeği samuray falan. Sen benimkini beğenirsin.
Sen daha yazarsın Mustafa.
Hah tamam.
Ama siliyorum.
Tamam anladım. Bekliyorum.
Ya boş verin ya. Şimdi babanız yola saldırı taktiklerini öğreneyim.
Oğlum bak. Bir daha benim ismimi almıyorsun ona göre. Şaka şaka. Ama bak sen de var ya.
Aa, internet yok.
İnternet yok.
Var var şaka.
Bizim bahçemize güç al. Güç.
Görüyorsunuz.
Oo senin aradan güzelmiş kanka.
Muhabbet oyun tabii.
He.
Şimdi
Bakın şarj.
Saldırdım.
Bu zaten böyle böyle yapabilirim.
Ordu.
gebertirim lan seni. Sen kimsin? Ha, senin Valkyrie'n kim lan? Ben de cehenneme ejderhası var ha.
Peki.
Ana bende cadı vardı lan.
Tamam. Hı.
Mustafa şimdi ortaya girdi.
Ben hemen YouTube'a YouTube'a gir. Ben seni biliyorum şimdi. Senin şarjın çok az ama. İki dakika bir yere kap dur şimdi. Senin şarjın kaçıyor.
Ana prens çıktı lan.
Neydi ya?
Hey vuramadım lan. Bir yapamadım. Sen kimsin oğlum?
Ben beyaz ninja yüksek aldım.
Yedi. Sekiz. Ben geliyorum oğlum.
Maalesef. Sen
Lan düşman aldı, düşman aldı.
Sen de yok olduğunu biliyorum. Neyse arkadaşlar kendine
Alırım ben böyle.
Sen benim videomu beğeniyorsun. Şimdi sen sen beğeniyorsun.
Aldım bu boruyu.
Ben sana o zaman
Mi pek karasıyorum lan.
şarjına bakacağım şarjına. Yüzde on dört.
Şimdi ben bastırırım. Ya iskelet ordusu niye bastım ya? İki yıldız aldım. İki taç pardon. Sus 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 sus. Evet arkadaşlar bu videom biraz ee, bu videom biraz kısa oldu, özür dilerim. Bugün benden bu kadar.
Benimki daha kısa oldu.
Bugün benden bu kadar yani.
Güle.